Şu anda seçim ekranındaysanız lütfen kabiliyetlerinizi ekranda belirtilen şekilde düzenleyin. Oyuna Doran'ın yüzüğü ve can potuyla başlayabilirsiniz. Büyü nüfuzu damgası, büyü direnci nişanı, zırh mührü ve yetenek gücü cevheri rünlerini alarak oyuna başlayabilirsiniz. Q. Hedef konumda yerden kazıklar çıkararak rakip birimlerini havaya savurur ve hasar alarak yavaşlamalarına neden olur. W. Cho'Gath'ın attığı korkunç çığlık koni şeklindeki bir alanda rakiplere büyü hasarı verir. E. Cho'Gath'ın saldırıları pasif olarak önündeki bütün rakiplere hasar veren ölümcül dikenler gönderir. R. Bir rakip birimi yutarak yüksek miktarda gerçek hasar verir. Önce W, ardından E ve en sonda Q'yu geliştirin. Cho'Gath, Kog'Maw, Warwick ve Vayne'in karşısında zorlanırken Diana, Malphite ve Yorick'in karşısında kolay oynamaktadır. Oyun sonunda maksimum can ve kalkan için Demir Solari, Donmuş Yürek, Ruh Gömleği, Randuin'in Alameti, Ninja Tabi ve Çivili Zırh alın. Bol şans!